Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanından bir adam geçti. Yanındakine o adam hakkında ne dersin dedi. O da eşraftan biridir. Vallahi bu adam kız istese verilir. Aracılık etse sözüne itibar edilir dedi. Sonra bir başka adam geçti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki peki bunun için ne dersin dedi. Ya Resulallah, bu da Müslümanların fakirlerindendir. Kız istese kimse kızını vermez. Aracılık etse kimse bunun sözüne itibar etmez. Bir şey söylese sözü dinlenmez dedi. Bundan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurdu. Bu fakir kişi o zenginden, sözüne itibar edilenlerden daha hayırlıdır buyurdu. İşte biz dünya gözüyle, menfaat gözüyle baktığımızdan dolayı bir adam zengin ise sözü de zengindir. Bir adam fakir ise sözü de fakirdir zannediyoruz. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam tersini söylüyor. Fakir insanların yanında sözü geçmeyen kişi değildir. Fakir sözü Allah'ın yanında geçen kişidir. Ama zengin kibirli ise, kimseye yardım etmiyorsa, Allah'ın vermiş olduğu mal, mülkü fakire fukaraya tasadduk etmiyor ise Allah'ın yanında bu adamın hiçbir değeri yok. Neden? Çünkü Allah zengin ama cömert olan zengini sever. Zengin, cimri olanı Allah sevmez.